Evet dostlar, bugün efsanevi bir shake hazırlayacağız. Bu shake'i sabah kahvaltıda da kullanabilirsiniz, antrenman öncesinde de kullanabilirsiniz. Yalnız protein tozu kullanmak istemeyenlere veya protein tozuna ön yargılı olan arkadaşlar için de alternatif olarak 4 adet haşlanmış yumurtanın sadece beyazını kullanarak da bu shake'i hazırlayabilirler. Malzemelerimize gelelim. Evet arkadaşlar, malzemelerimiz protein tozumuz Hardline'dan V3 Matrix, Lifalif'ten yulaf ezmesi, Migros'tan %100 yer fıstığı, şöyle bir 50 ile 100 gram arası bir avokado, fındık ve biraz süt ekleyeceğiz. Sütü tamamen kullanmayacağız. Yani shake'in tamamını da kullanmayacağız. Üzerine su ilave edeceğiz. Evet arkadaşlar, shake'imize başlayalım. Yulafla başlıyorum. Artık 10 senedir spor yapıyoruz. Yulafı çok ölçmeme gerek yok. Bir su bardağı olarak kullanabilirsiniz. Ben bir su bardağının ne kadar hemen hemen geldiğini biliyorum. Bu shake'in aynısını Odin oğlu Thor da kullanıyor arkadaşlar. Her sabah kahvaltıda kullanıyormuş çekiç sallamadan önce. Buraya protein tozu ekledim. Protein tozu olmayanlar, protein tozu kullanmak istemeyenler, protein tozuna ön yargılı davrananlar, protein tozuna annesi babası kızanlar, protein tozunun böbrek yetmezliği, kalp yetmezliği, kalp krizi yapacak olduğunu düşünenler, protein tozu kullandıktan sonra vücudumdaki kasların eriyip gideceğine, söneceğine inananlar varsa protein tozu yerine yumurta da ekleyebilirler. 4 tane haşlanmış yumurtanın sadece beyazını. Tam haşlansın arkadaşlar. Bir 10 dakika 15 dakika haşlayın yumurtalarınızı ve sadece beyazını ekleyin. Fındıklarımı ekliyorum. Fıstık ezmemi ekliyorum. Bir çorba kaşığı. Bir çorba kaşığı fıstık ezmesi. 100 grama yakın fındık ya da 80 gram da ekleyebilirsiniz. Avokadomu ekliyorum. Olmuş avokado. Doğal yağ da almamız gerekiyor arkadaşlar vücudumuza. Sporcuların olmazsa olmazıdır doğal yağlar. Şimdiki gençler hiç yağ kullanmadan spor yapmak istiyorlar ve gelişmek istiyorlar. Yağ kullanmazsanız gelişemezsiniz. Serdar Aktolga'nın bir tane üniversite söyleşisinde şöyle bir şey söylüyordu. Bir öğrenci kalktı ve Serdar Aktolga'ya şunu söyledi. Hocam ben 5 yıldır spor yapıyorum ve gelişimim durdu. Dedi ki doğal yağ kullanıyor musun? Kullanmıyorum dedi. Kullanmaya başlamalısın dedi. Yine bir arkadaşımız ayağa kalktı ve dedi ki hocam dedi ben dedi zayıflamak istiyorum ama 5-6 kilo ya da 10 kilo verdim, daha artık zayıflayamıyorum.
Serdar Aktolgan yine aynı sorduğu soruya karşılık verdiği cevap: yağ kullanıyor musun? Doğal yağ girecek arkadaşlar vücuda. Doğal yağ girmeyecekse bu sporu yapamazsınız. Zayıflamak istiyorsanız da, kilo almak istiyorsanız da bu doğal yağlar vücudumuza girecek. Şimdi arkadaşlar şöyle, yani tam aşağı inmedi süt ama bir su bardağına yakın bir de süt kullanıyoruz. Şimdi üzerine ekstra olarak su ekleyeceğim. Yani suyu ekledikten sonra arkadaşlar kıvamına göre ayarlama yapabilirsiniz. Çok sulu olursa fındık ve yulaf aşağıda kalır. Sadece o proteinli sıvı kısmı içmiş olursunuz. Diğer kısmı içmesi daha da zorlaşıyor. O yüzden biraz karıştırdıktan sonra, bir rondo yardımıyla karıştırdıktan sonra kıvamına göre su eklemenizi tavsiye ederim. Şimdi şöyle bir kıvam aldı arkadaşlar. Yani bu aşırı koyu bir kıvam. Biz buna biraz daha su ekleyebiliriz. Evet arkadaşlar, shake'imizin hazırlanışı bu şekildeydi. Kıvamı da böyle. Ne çok sulu ne çok koyu. İçilebilir bir kıvamda bırakırsanız yulaf ve fındıklar da aşağıya inmemiş olur. Damak tadınıza göre içerisine Hindistan cevizi de ekleyebilirsiniz. Avokadonuz yoksa avokadoya hemen bir alternatif sunalım. Protein tozuna alternatif sunmuştuk. 4 tane haşlanmış yumurta ile yapabilirsiniz bu shake'inizi. Avokadonuz da yoksa, ki artık şimdi tüm marketlerde zaten avokado, ama oldu ki avokadoyu aldınız, olmadı henüz. Olgunlaşmasını beklemektense içerisine yine tüm marketlerde ve aktarlarda bulabilecek olduğunuz Hindistan cevizi yağı ekleyebilirsiniz arkadaşlar. Çünkü vücudumuza doğal yağ girmek zorunda. Gün içerisinde de yine doğal yağlarınızı tüketmeyi unutmayın. Bunun içerisinde kahvelerinize Hindistan cevizi yağı ekleyebilirsiniz arkadaşlar. Keten tohumu yağı ekleyebilirsiniz. Yine fındık ve fıstıklarınızı. Şimdi burada çok böyle bir kafa karışıklığı var. Hemen videonun içerisine bunu da ekleyeyim. Kuru yemişlerden aldığımız yağlar doğal yağlardır. Evet, ama kavrulmuş olanlardan değil arkadaşlar. Kuru yemişlerinizi, fındık, fıstık, ceviz, kaju tarzında kuru yemişlerinizi yaş olarak tüketmeye çalışın arkadaşlar. Yaş olarak tüketirseniz asıl doğal yağı o zaman almış olacaksınız. Bu shake'imiz de bu şekildeydi. Unutmayın, Odinoğlu Thor da bu shake'i kullanıyor. Kuvvetlenmek ve kas kütlesinin artmasını istiyorsan bu shake'i her sabah ya da her antrenman öncesi içeceksiniz arkadaşlar. Başka bir videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, sporla kalın, sağlıkla kalın arkadaşlar.